15 dakikaya oradayım. Hediye orada mı şu an? Tamam, kolay gelsin.
Oğlum dur dur, yüklenme hemen öyle. Gel gir koluma.
Ya iyiyim ben. İyiyim baba, bir şey yok.
Evine hoş geldin paşam.
Jülide siz içeri geçin, ben giriyorum.
Söyle ona gitsin buradan.
Buyurun müdür bey. Emin misiniz?
Eminim hocam. Maalesef sınırı aştı.
Acaba...
Rapor da kurtaramaz. Mevzuat belli. Yönetmelik açık.
Müdür bey, ben sizi birazdan arayacağım.
Neden geldin Ela?
Görmek istiyorum. Ya uzaktan da olsa, azıcık da olsa görmek istiyorum Tekin.
Ama biz bunu konuşmuştuk.
Konuşmasaydık şu anda burada mı beklerdim? Gidip sarılmaz mıydım oğluma? Hem sen söz vermiştin. Ne zaman istersen.
Artık göremezsin.
Tekin,
Ela, biraz olsun. Kendini Jülide'nin yerine koy. O geceden sonra kaç kere sınandı? Heh, 3 mü 4 mü? Kaç kere?
oğlumu göreceğim.
Bak anlamıyorsun.
Sen anlamıyorsun. Ya bir kerecik bana Gamze Gamze gülsün. İyiyim desin. Ne olur. Bak son bir şey istiyorum senden.
Ne oluyor?
Bilmem.
Ali kuşum, neredesin sen ya? Bak seninle sarılmamız gereken çok acil, çok önemli konular var ha. Çabuk gel.
Dur dur. Hacı, bak sevgiliyle araya çanta koyduk yine. Çabuk gel beni teselli et. Bana bak, seni tavana asarım, ağzına smaç basarım ha. Çabuk iyileş be. Al.
Dayımın oğlu. Hızlı ve öfkeli kardeşin Oğuz Ünal konuşuyor. Ya ben biliyordum zaten aslan gibi adamsın. Bir şey olmaz ki sana yani. Ne olacak? Bunlar öyle bir telaş yaptı ki. Gökhan'ı göreceksin. Göz pınarına karpuz koy soğur yani o derece. Sinan, Yaprak falan yıkıldı. Mahvoldu hepsi ya. Patates pert oldu. Ben ama soğukkanlılığımı korudum yani bir şekilde. Çünkü biliyordum iyileşeceğini. O yüzden çok şey yapmadım yani. Neyse Ali kuşum çok özledik seni. Bekliyoruz artık. Gel hadi.
Kardeşim. Bak hayatta iki tane hatam oldu. Bir, Neslihan'la çıkmak. Hatun dublekste. Bir beden büyük olsun, seneye de severim dedim. Hataydı. İki, seni yalnız bırakmak. Bak bir daha bensiz kavgaya gidenin ağzına ayağımı sokarım ha.
Beni de say.
Gökhan da var abi.
Gelsin.
Bir dur. Oğlum sensiz vallahi böyle kardeşim kafam gidik benim ya. Bak geçen gün sözlüğe kalktım.
Evet Sinancığım, söyle bakalım. Anadolu'daki ilk Türk boyu.
1.65 demişim.
Evet. Anlıyorum.
Düşün halimi ya. Çabuk gel oğlum hadi.
Versene. Ali kuşum, ölmeden önce okunması gereken 10 bela. Bunu sana yapanları okuyorum. Çabuk gel artık, vallahi yeter.
Ha bu arada Hacişkom, heriflerin alayı içeride. İçin rahat olsun yani. Onu oradan çıkarmaları için değil avukat yani komple hukuk fakültesini tutmaları lazım.
Evet. Abi bak, söz gümüşse geyik beşi bir yerde. <laughs> Oğlum muhabbetini özledik lan. Gel hadi.
Hadi gel artık.
Gel. Gel.
Aa kaydetmemiş ki.
Ne?
Aa.
Baştan çek. <laughs> Şaka lan şaka.
Bir an korktum ha.
Hadi yollayalım onu, çok güzel oldu.
Oğlum bozdun videoyu ya.
Ali kuşum oley, Ali kuşum oley, Ali kuşum oley. Ali kuşum oley, Ali kuşum oley, Ali kuşum oley.
Ali kuşum oley.
Gel böyle gel.
Aa ama bak bu gamzeler ne böyle? Bunlar böyle kavgada çıkmaz ya. Bak Allah'ım ya Rabbim.
Bunlar neymiş? Bunlar neymiş?
Tamam tamam. Tamam tamam.
Neymiş? O son gamzeyi çıkarmayacaktın.
Kardeşim, var mı bir ihtiyacın kardeşim? Bak sen iste böbreğin olalım Ali. İyi misin aslanım?
Yok sakin sakin. Yok
Abi bak insanlar konuşa konuşa liseliler bağırışa bağırışa anlaşır kardeşim. <laughs>
Dağ gibi dertler kardeşime hız tümseyi.
Ya.
Üfle bakayım şu mumları. Hepsini sen yiyeceksin.
Tuttun mu Dilek?
Bu ne lan? Hoş Ali geldin kuşum.
Hoş Ali geldin kuşum. Hoş Ali.
Biraz hatalı olmuş.
Tamam.
Neyse yani aynı şey.
Dilek tut.
Ali kuşum oley. Ali kuşum oley. Ali kuşum oley. Ali kuşum oley.
Nasıl girdiniz içeri?
Birileri destek attı.
Son dersten sonra buraya aynen depar. Şu devamsızlıklar kuş olmasa.
Ya hastaneden alırdık yoksa her türlü.
Kız arkadaşlarınız nerede?
Michigan. Kate, ben senin beni sevebilme ihtimalini hesaplarken sayısalcı oldum.
Anlıyorum. Arkadaşınız nerede sarışın uzun boylu olan?
Ha, Barış'ı diyorsun.
Böyle iyi.
Hastaneye de gelmiş. Ne işi vardı orada?
Oğlum çocuk güzellik yapmış işte. Ne var bunda?
Hayırdır? Bir sıra sevgi kasmalar falan.
Ya ne alaka abi ya? Saçmaladın iyice.
Son tahlilde iyi çocuk aslında. Ama en son tahlilde.
Bir sakin ol ya. Bir vites düşür. Agresif bir yatkınlığın var.
Oğlum ne o öyle ya? Baş çevirmeler böyle sanki post cihazına şifre giriyormuşuz gibi. Bir dinle bizi ya.
Bak bir hayrı dokunduysa sürekli hatırlatır. Yok değil mi öyle bir şey?
Kapı. Ben bakayım.
Heh.
Barış. Niye geldin?
Hoş geldin diyecektin herhalde.
Gider misin lütfen?
Yaprak tamam hadi. Bırak makarayı da ben gireyim.
Giremezsin. Yani giremezsin çünkü biz daha söyleyemedik.
Neyi söyleyemediniz?
Onu senin kurtardığını. E'si yani işte çok çok seviyor ya seni.
Ben de ona karşı boş değilim.
İyi tamam, görürsem söylerim.
İyi tamam, görürsen söylersin. Hadi aç kapıyı da gireyim içeri.
Ya senin bu inadını hapis cezasına çevirebiliyor muyuz? Ben bir yatıp çıkacağım.
O kadar mı kızgın bana?
Ben diyeyim kürek kürek, sen de artı sonsuz. Ya Barış, çocuk hastaneden yeni çıktı. Daha yarası taze, ağrısı var. Psikolojisi çok iyi değil. Vallahi hiç zaman değil. Lütfen.
Öyle olsun.
Kusura bakma.
Yok sorun değil. Kardeşim kime geldin sen?
Ali Tekelioğlu.
Tamam ver, gerek kalmadı.
Ambulans gecikince tabii.
Birileri yetiştirmiş hastaneye.
Oğlum bana bakın. Dikkatler buraya. Şş, o gözler kaçmasın. Ver kendini buraya. Kim kurtardı beni?
Abi
Bade.
Bade mi?
Ha Bade. Çölde ütü bulduk yine Ali kuşum ya. Bize de bu yakışır. Ama bir işe yaradı neyse ki. Taksiyle geçiyormuş oradan.
Ali. Ela Hoca seni çok merak etmiş. Bir iki satır konuşsun.
Hocam. İyi misiniz hocam?
İyiyim. Şimdi iyiyim. Seni böyle gördüm ya. Ağrın var mı?
Ara ara. Oluyor tabii.
Hemen yüklenme. Yavaş yavaş. İnsan yaş aldıkça tabiatı <laughs> değişiyor herhalde.
Ne yapıyorsun sen? Alay mı ediyorsun benimle?
Jülide. Bir seferlik. Bir sefer.
Daha öncekiler gibi mi?
Bu son. Söz.
İyi günler efendim.
İyi günler.
Ali Tekelioğlu.
Annesiyim ben.
Şuraya bir imza atar mısınız?
Tabii.
Teşekkürler. Buyurun. İyi günler.
İyi günler.
Teşekkür.
Görüşürüz hocam.
Görüşürüz Ali.
Sana.
Kimden?
Barış Ozansoy.
Ah be Ali. Bu ne ya?
Ali niye geldik buraya?
Birazdan görürsün.
Yok mu ipucu?
Uzun zamandır aradığım bir şey.
Uzun zamandır aradığım bir şey. Ya ne?
Hatırladın mı burayı? Hatırlamazsın. Çok değişmiş zaten. Seni şöyle alalım.
Otur öyle. Sürprizim birazdan.
Ay senin evden çıkmaman lazım. Sen kazma kürek yardırıyorsun burada ya. Dinlenmen lazım diyorum sana. Ne yapıyorsun?
Ya hatırladım, çok derin değil zaten. O zaman da çok yardıramıyormuşuz. Yaprak.
Yoksa o...
Kendin bak istersen.
Benim pembe küçük çamurlu ayakkabılarım.
Nefret ettiğim.
Yine flashback'i sapladın kalbime. Ana kraliçeden gizli gizli gömmüştük bunları. Ya ben ne çektim annemin pembe sevdasından. Dönüş yolunda kendi ayakkabılarını bana vermiştin lapçık lapçık. Yol boyu çıplak ayakla yürüdün eve kadar. Ben üşümeyeyim diye. Sen burayı nasıl buldun? Biz burayı çok aradık bulamadık. Ha. İnsanlık için büyük, Ali Kuş için küçük bir adım diyorsun yani.
Yani öyle de bu taş olmasaydı işim yaştı.
Ya sen bu kadar taş içinde, bu kadar böyle bir alanda bu taşı nasıl buldun?
Neyi önemsediğinle alakalı.
Sen nasıl anlıyorsun?
Neyi?
Aslında kim olduğunu, gerçekten neyi önemsediğini, benim kafamın karışık olduğunu.
Başkası olmak istemediğini.
Evet ya, ben buyum aslında. Küçük pembe spor ayakkabılarını toprağa gömen küçük kız çocuğuyum. Da sen nasıl anlıyorsun?
Nasıl mı anlıyorum?
Bu işte bir iş var, sen doğal değilsin. Biri girmiş aklına, değişmişsin. Sanki biraz evvel ağlamış gibisin. Sen konuşmasan da ben anlarım çünkü en iyi ben tanırım seni. Ben anlarım, sakladın silinmedi duvarların sağlam yıkılmaz sanıyorsun. Sen öyle zannet, ben anlarım. La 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 la. Anlarım ki sonbaharsın. Şimdi boş sokakların, titriyor duvarların. Dokunma dersen ben anlarım. La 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 la. Anlarım ki sonbaharsın. Şimdi boş sokakların, titriyor duvarların. Dokunma dersen ben anlarım. Şimdi gözlerin kırmızı bir fonda, kalbin uzak yerde, elin telefonda. Yutkunuyorsun acın boğazında. Sen konuşmasan da ben anlarım çünkü en iyi ben tanırım seni. Ben anlarım, sakladın silinmedi duvarların sağlam yıkılmaz sanıyorsun. Sen öyle zannet, ben anlarım. La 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 la. Anlarım ki sonbaharsın. Şimdi boş sokakların, titriyor duvarların. Dokunma dersen ben anlarım.
Kalbinin sesi böyle çok güzel. O makinede dinledim ya. O çok kötüydü. Bir daha öyle olmasın.
Sorayım mı artık?
Sor.
Senle
Ne?
Barış mı?
Barış. Sıra ne oldu?
Yolda artı puan kazandı. Çok destek oldu hepimize. Sırık iptal şimdilik. Ama var ya, asabımı bozarsa yapıştırırım tekrar sırrı, hiç acımam.
Sarılıyordunuz.
Ha, sarılıyorduk. Ya benim kolyem bulunmuş. Daha daha önemlisi sen uyanmışsın. Ben ne yaptığımı bilmiyorum ki. Kim olsa sarılırdım yani. Ne var ki bunda?
Hepsi bu yani.
Hepsi bu kadar. Hem ben ne yaptığımı biliyor muyum ya? Yani çocuğa da olur olmaz çemkiriyorum. Kendimden uzaklaştıracağım diye demediğimi bırakmıyorum.
Yaprak. Barış'a aşık mısın?
Hayır değilim. Ben aşık olsam anlamam ki. Benim kalbim salağın önde gideni bayrak sallayanı. Benim kalbim öküzün teki. Aşkı görse tanımaz, tanısa anlamaz.
Anlarsın Yaprak. Öyle bir anlarsın ki. Görmezden gelmeye çalışırsın. Beceremezsin.
İşte. Kim üzdü seni bu kadar? Ha? O hatun kişi mi?
Boş ver.
Ali. Benim sana bir şey itiraf etmem lazım.
Et bakalım.
Yani sarılmayı falan geç de. Böyle son günlerde bana şey oluyor. Barış benim yanıma geldiğinde böyle bir garip oluyorum. Ne yapacağımı bilemiyorum. Kalbim çok hızlı çarpıyor. Ama sonra geçiyor. Sadece o an...
Tamam, tamam Yaprak. Özür dilerim.
Bak, sen Barış'a çok sinirlisin. Ben seni anlıyorum.
Yaprak. Ben sana aşığım.
Bak kalbin nasıl hızlı atıyor. Hazırlıksız yakalandım çünkü. Şok oldum. Öyle olunca kalbin hızlı atar. İlla birine bir şey hissetmen gerekmez. Ondan olmasın öyle kalbinin hızlı atması. Korkma. Sadece uygulamalı göstermek istedim.
Ali insan bir haber verir ya.
Hazırlıksız yakalamak için mi?
Yani sen ondan diyorsun öyle hızlı atmalar.
Ondan demiyorum. Olabilir diyorum. Ama sen yine de Barış'a karşı bir şeyler hissedersen bana söyleme olur mu?
Hissetmem ki.
Olsun. Sen yine de söyleme.
Sen ona çok sinirlisin diye değil mi? Beni üzer diye değil mi? Değil mi? Ali kuşum.
Kendine gelmişsin küçük titan.
Ay evet geldim ya sonunda ama ayaklarım gelmedi ha. Çok acıyor hala.
Değdi ama.
Yani İnşallah değmiştir. Ne uğraştım ya.
Hiçbir yere gitmiyorsun.
Nasıl? Okuldan mı? Belli oldu mu? <laughs> Gerçekten mi? Aa, çok sevindim.
Bir haberim daha var.
Neymiş?
Belki de aldığın en güzel haber ya da
Ya da?
en kötü.
Sen benden bir şey saklar mısın? Saklamazsın değil mi? Ben de senden saklamayacağım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.